Havaların yavaş yavaş soğumasıyla balığa olan rağbet artıyor. Ancak balıkçı pazarında esnaf oldukça dertli. Geçen yıla göre fiyatların arttığını belirten esnaf iş yapamamaktan şikayetçi. Esnafın umuduysa havaların soğumasıyla balığa olan ilginin artması. Peki esnaf ne düşünüyor? Balık alırken neye dikkat etmeli? Hangi balıklar daha çok tercih ediliyor? İşte sorunun yanıtı.
Vallahi balıklar şu an e, ilk zamanda her zaman bereketli olur, çoğalır. Ondan sonra yavaş yavaş düşer. E, şu an balık fiyatları da uygun. Balık da bol. Her şey güzel. E, şu an e, istavrit var çok güzel. Herkesin yiyeceği balık. İstavritler çok güzel. Ondan sonra palamut var isterseniz. Palamutlar var. Fiyatları da uygun. Yani şu an balık iyi. Balık bol. Öyle söyleyeyim.
Peki fiyatlar nasıl efendim?
Yani her bütçeye göre balık var. Hamsisinden tut, palamutuna, istavritine her şeyi var. Yani her bütçeye göre balıklar iyi yani. Şu an fiyatları güzel. Hava bozdukça fiyatları yükselir. Öyle söyleyeyim.
Peki e, e, en çok rağbet gören balık türü hangisi acaba?
Yani şimdi Adana'nın yiyeceği balık levrek çupra. Ama şu zamanda e, zamanı olduğu için istavrit şurada. Hemen göstereyim size. Şöyle istavritler rağbet görüyor. Güzel balık bir de. Fiyat da uygun şu an istavritlerin. Bir de palamut var hemen şurada. Bunu da gösterelim. Palamutlar da şu an iyi. Rağbet görüyor. Fiyat da uygun şu an. Onun haricinde zaten levrek çupra zaten herkes biliyor onu. Levrek çupra daha çok gidiyor şu an. Öyle söyleyeyim.
Peki efendim e, baktığımızda insanlar gelip alıyor. Balığı iyisini ya da taze olup olmadığını nasıl kontrol ederek almalı? Öneriniz var mı?
Yani zaten balığın özellikle ilk baş bakılacak yeri gözü. Gözü aldatmaz. Gözüne baktığın zaman balığın gözü canlıysa o balık tazedir zaten. Ama balığın gözü solmuş ya pörsümüşse o balıktan uzak duracaksınız. Ya kulağına en son bakarsın. Kulağı kırmızıysa zaten tazedir de ona en son bakarsın. Çünkü kulağı her zaman kırmızı kalır. Açılmadığı sürece balığın kulağı kırmızı kalır. O yüzden göz aldatmaz. Göze bakacaksınız önce. Gözü iyidir yani. Öyle söyleyeyim.
Vallahi şu an balıkta çok sıkıntı var abi. İş yok. Görüyorsun bak esnaf kan alıyor abi. Balıklar zamlı, fiyatlar yüksek, mazot yüksek. Yani bildiğin gibi değil abi. Geçen sene aldığımız balıklarla bu sene aldığımız arasında dünya kadar fark var.
Ne kadar fark ediliyor?
Ya mesela geçen sene ben elli aldım balığı şu an yüz elli alıyorum abi. yüz lira fark ediyor. Yazık günah değil mi? on kazansam bir lira fark ediyorum ben şu an yani. Yani yazık günah. Piyasa çok kötü. Ha balıklar iyi ama piyasa kötü abicim. Gerçekten.
Yani girdi fiyatları mı yüksek kaldı?
Çok yüksek. Acayip şekilde yüksek ve Adana'da kültür yok. Adana'da balık kültürü yok abi.
Piyasa öyle bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi müşteri yok. Millette para yok balık yesin. Ha görüyoruz, tezgah açmışız, satmaya çalışıyoruz, müşteri yok. Anlayacağınız balık pahalı, yemiyor millet. Bu. Olay bu. Gördünüz. Görüyorsunuz kimseler yok. Millette para yok.
Bu sezon daha doğrusu diğer sezonlara göre biraz daha balık sıkıntısı var ve fiyatlar biraz daha yüksek geçen sezona göre. Ya balıklar şu anda bol gelmeye başladı. Ama iki sezondur sadece bir hamsi sıkıntısı çekiyoruz. Ama şu anda havaların sıcak olduğundan dolayı pek ilgi yok. Ama önümüzdeki günlerde havalar soğudukça balıkların daha çok bollaşacağını ve herkesin daha çok ilgi çekeceğini umuyoruz. Satışlar. Fiyatlar geçen yıla göre daha yüksek. Biraz daha yüksek. Ama bollaştıkça fiyatların düşeceğini umuyoruz yani şu anda. Artışın nedeni şu anda hani balığın az çıkması, havaların sıcak olması. Havalar soğursa zaten balık fiyatları zaten düşer. Çünkü balık bollaşır o zaman da. Dediğim gibi az çıkan balık her zaman pahalı olur. Ama çok çıkan balık da her zaman ucuz olur.